Erkekler de kadınlar da döneminde artık bu kameraların olduğu yerlerde işte fotoğraf çekimlerinde biliyorsunuz artık böyle bir selfie çekiyoruz. Olmadı bir daha çek, olmadı bir daha çek.
Hı hı. Bir daha, evet.
Yani garsonlar <laughs> filtre kullanıyoruz.
Filtre kullanıyoruz çok.
Garsonlar artık bıkmış vaziyetteler restoranlarda.
Değil mi? Hakikaten öyle çok oluyor. Fotoğrafımızı çeker misiniz?
Evet.
Evet.
Şimdi dokuz kişilik bir hanım grubunda çek, ay ben şöyle çıkmışım yirmi iki tane.
Bir benim, benimkiyle, benimkiyle, onun da öbür telefonu.
Tabii tabii artık çocuklar alışmışlar böyle tık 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 böyle <laughs> yirmi tane falan çekip <laughs> sesini kesmek için.
Fotoğrafçı oldular, evet onu.
Önemli.
Evet.
Görsellik çok önemli çağımızda. Siz de e, insanların hayatlarına çok güzel dokunuyorsunuz. Benim de bu göz altlarım var.
Elimden geldiğince.
Bakın ne güzel iyileşme süreçleri geçiriyorlar maalesef.
Hı hı.
Dışarılara çıkamıyorlar.
Hı hı.
Siz çok kolay, çok acısız bir şekilde insanları güzelleştirebiliyorsunuz.
Ee, evet, yapabildiğimizi düşünüyorum.
Nasıl?
Şimdi medikal estetik, e, deniyor buna aslında genel bir kavram. Medikal estetik kavramı, e, cerrahi operasyon olmaksızın enjeksiyon yöntemiyle aslında estetik işlemleri yapmak demek. Çok yapılabilecek şey var bu arada. E, bizim ama temelde yaptığımız şeyleri sıralandırmak gerekirse, yani bunların alt grupları da olmakla beraber cilt kalitesini arttırıyoruz.
Hı hı.
Hani güzelleşmek çünkü nasıl olur dersiniz. Bir kere hani sağlıklı, canlı, parlak, güzel bir cilt, e, insanı güzel gösteriyor.
Bu, aklıma gelen en önemli isimlerden biri Seda Sayan hocam.
Birincisi bu. Önemli olan bu.
Artık kendi yapıyormuş.
Mesela. Mesela. <laughs> O, Seda Sayan'ın bu arada kuzeni de bir, e, hekim arkadaşımız. E, çok güzel işlemler yapar ona.
Öyle mi? Çok süper.
Zaten onu da anlatacağım. Yani medikal estetik işlemleri biraz zaman alan, biraz böyle sabır gö- gösterilmesi gereken, sebat edilmesi gereken işlemler.
Hı.
Böyle ara ara, ara evet, seansa ara ara devam edilmesi gerekiyor.
Seansları var.
Ee, eğer iyi, e, ehil ellerde, deneyimli bir hekim tarafından ve güzel ürünlerle eğer işler yapılırsa.